Değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Ankara Üniversitesi İlitam Arapça bir metinlerini, Arapça bir kitabındaki metinleri tercüme etmeye devam ediyoruz. Dünkü dersimizde 3. ünitenin ilk metni olan Bağdat metnini ifade etmeye çalışmıştık. Bugün de 3. ünitenin ikinci metni olan Tarihus Sıhafeti fil Alemil Arabi metnini anlatmaya çalışacağız. Burada Ennasus Sadis 6. ünite demiş. Yani kitabın başından bu yana her ünitede iki metin var. 6. metne denk geliyor ancak 3. ünitenin ikinci metnindeyiz. Peki güzel bir şekilde ifade ve istifade edebilme temennisiyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Tarihus Sıhafe, basın tarihi, gazetecilik tarihi. Nerede? Fil alemil arabi, Arap aleminde, Arap dünyasında gazetecilik, basın tarihi. Tuaddu sıhafetu amilen muhimmen min avamilin nahdatil hadise fil alemil arabi ve kad beda'et biz-zuhuri evvelel emr fi Mısra ثُمَّ انتشرت fil biladil arabiyyetil uhra ve sa'adet ala neşril efkaril cedide ve tatavvuri esalibil kitabe. Tuaddu kabul edilir, sayılır. Meçhul bir fiildir. Görüyorsunuz. E'adde yu'iddu, tu'iddu olması lazımken tuaddu olarak geldiğine göre meçhul fiildir. Ne kabul edilir? Es-sıhafetu, gazetecilik. Bu da meçhul fiiller naibu fail aldığı için naibu faildir. Müzari bir fiilde eğer nasb ve cezmeden bir edat olmadığı müddetçe raf alameti arayacağız. Burada da müfret bir sığgada olduğu için raf alameti lafzen damme iledir. Yine arkadaşlar naibu failden merfuat grubundan olduğu için onun da raf alameti lafzen damme ile gelmiştir. Çünkü bu da müfret bir kelimedir sığga olarak. Gazetecilik kabul edilir, sayılır. Ne kabul edilir? Amilen, bir etken, bir faktör. Nasıl? Sıfatı geliyor. Önemli bir etken, önemli bir faktör olarak kabul edilir. Min avamilin nahdetil hadise. Modern kalkınmanın etmenlerinden, faktörlerinden önemli bir faktör, etmen olarak kabul edilir. Nerede? Fil alemil arabi. Arap dünyasında. Demek ki çok önemli. Gazetecilik Arap dünyasında modern kalkınmanın, modern ilerlemenin etkenlerinden, etmenlerinden, faktörlerinden hangisini istersen söyleyebilirsiniz. Önemli bir etken olarak kabul edilir.
Vakat bedeet, başladı, biz zuhur, ortaya çıkması. Yani burada tabi biz monoton olarak çeviriyoruz kelime kelime anlamını bilelim diye. Ancak burada ilk başladı derken ortaya çıktı anlamında, yani ortaya çıkması başladı, ortaya çıktı. Evvelel emr, ilk olarak ortaya çıktı. Nerede? Fi Mısır'a, Mısır'da. İlk olarak Mısır'da ortaya çıktı. Yani ilk olarak ortaya çıkması Mısır'da başladı değil de güzel bir Türkçe çevirecek olursak ilk olarak Mısır'da ortaya çıktı. Sümme, sonra inteşerat, yayıldı. Nerede? Fil biladil arabiyyetil uhra, diğer Arap ülkelerine de yayıldı. İlk olarak Mısır'da ortaya çıktı. Sonra diğer Arap ülkelerinde yayıldı. Gazetecilik, basın Arap dünyasında modern kalkınmanın faktörlerinden önemli bir faktör olarak kabul edilir, sayılır. İlk olarak Mısır'da ortaya çıktı. Sonra diğer Arap ülkelerinde yayıldı. Evet, inteşarat, yayıldı. Ne yayıldı? Gazetecilik. Burada fiil gizli olarak tahtında hiye zamiridir arkadaşlar. Gizli olarak gelmiştir. Nerede? Fil bilat. İnteşara fiilinin tabi mazi bir fiil olduğu için fetha üzere mebnidir. Fil bilatta inteşara fiilinin mef'ulun fihidir. Harfi cer ile mecrur mahallen mansuptur. El Arabiye bilattan sıfat olarak gelmiştir. Gayri akil cemi olduğu için sıfatı müfret müennes. Yine el uhrada Arabiye'den sıfat olarak gelmiştir. Arabiye müennes bir kelimedir. Yapı itibariyle arkadaşlar nedir? Müfret müennestir ve esre ile cer olmuştur. Ancak uhra hangi gruba girmektedir? Sonunda y var. Y'den önceki harfin harekesi üstün olduğuna göre ismi maksur grubundadır. İsmi maksurların raf, nasb ve cer alameti takdiridir. Burası Arabiye lafzen esre ile cer olmuştur ama uhra takdiran cer olmuştur. Bu şekilde söylememiz gerekmektedir. Takdiran cer olmuştur. Ve saadet yardımcı oldu. Tabi buradaki yardımcı maddi bir yardımcı değil, sağladı anlamında. Sağladı. Neyi? Ala neşril efkaril cedide. Yeni fikirlerin yayılmasına katkı sağladı. Yeni fikirlerin yayılmasını sağladı. Yardımcı oldu. Daha ve tetavvur esalibil kitabe, yazı yöntemlerinin, usluplarının, tekniklerinin gelişmesine de tetavvur gelişmesine de katkı sağladı, yardımcı oldu.
Hem yeni fikirlerin yayılmasına hem de yazı tekniklerinin, yöntemlerinin gelişmesine yardımcı oldu, sağladı. Şehidel alemul arabiyyu munzu bed'il karni tasi'a aşara nahdatan fikriyeten esheme fi binaiha adedun minel avamil kes-sahafe demiş. Kes-sahafeti ve-tıbaati ve-te'lifi ve-terceme ve-ta'lim bi muhtelifi merahili. Ve kad la'ibet es-sahafe, burada da sahafe demiş. Ve kad la'ibet es-sahafetu devran muhimmen fi izdihari hâzihin nahda. Şehide, tanıklık etti, tanık oldu, şahit oldu, gördü. Kim? El alemul arabi, Arap dünyası gördü, tanık oldu. Ne zamandan beri? Münzü bed'il karni tasi aşara. Evet. 11 ve 19 sayıları arkadaşlar fetha üzere mebnidir. O yüzden burada her ne kadar muzafın ileyh olsa da cer alameti fetha ile gelir arkadaşlar. Mahalli olarak alır cer alametini. Çünkü fetha üzere mebnidir. 10, aşara 10, tasi 9. 19. yüzyılın başından bu yana tanıklık. Neye tanıklık oldu? Şehide fiilinin mef'ulü geliyor. Nehdeten fikriyeten. Sıfatta fikriye. Nehdenin sıfatı tabii ki. Fikri bir ilerlemeye, fikirsel bir kalkınmaya, düşünsel bir ilerlemeye tanıklık oldu 19. yüzyılın başından bu yana. Peki öyle bir ilerleme ki, kalkınma ki esheme, bu ilerlemeye katkısı var. Nerede? Fi binaiha, bu ilerlemenin, kalkınmanın kurulmasına. Adedun minel avamil, pek çok etmenler, pek çok etmenlerin kurulmasına katkısı olan bir fikirsel bir ilerleme. Pek çok etkenlerin. Ne gibi? Kes-sıhafe, gazetecilik gibi. Ve tıbaa, matbaacılık gibi. Ve telif, telif faaliyetleri gibi. Üretme, kitap yazma. Ve tercüme, tercüme faaliyetleri. Ve ta'lim, eğitim gibi ki hangi aşamada? Bir muhtelifil merahil, farklı aşamalardaki eğitim gibi. Toplayacak olursak, Arap dünyası 19. yüzyılın başından bu yana farklı farklı aşamalardaki eğitim, tercüme, telif, matbaacılık ve gazetecilik gibi pek çok pek çok etkenin, faktörün kurulmasına, oluşmasına, en güzel bu şekilde oluşmasına katkısı olan fikri kalkınmaya tanıklık etti, tanık oldu, şahit oldu. Vakat la'ibet, laibe devran rol oynadı arkadaşlar. Ne yaptı? Muhakkak ki rol aldı, rol oynadı. Es-sıhafetu, gazetecilik nasıl rol? Mühimmen, önemli bir rol oynadı. Önemli bir etkisi oldu. Nerede? Fizdihari hazihin nehde. Bu kalkınmanın İzdihar da kalkınma arkadaşlar. Nehde de ilerleme, kalkınma. İzdiharın böyle hani refah, altın ne derler? Altın çağ derler ya, böyle altın zaman. Yani bu kalkınmanın en parlak dönemi, ha bu şekilde değil yani. Bu kalkınmanın en parlak döneminde olmasına, oluş dönemi oluşmasına önemli bir rol oynadı gazetecilik. Yani diyor ki gazetecilik o zaman da diyor altın dönemini, altın çağını, parlak dönemini yaşadı diyor bu kalkınmanın. Peki devam edelim.